Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 30 Ocak Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Gündüz Adana'da görmüş olduğunuz 7 koşulu tek altılı program. Antalya'da 8 koşulu yine tek altılı bir programımız var arkadaşlar. Adana yorumlarının hemen sonlarında Adana şablonu, hemen arkasında da Antalya programının şablonu yer alacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Evet arkadaşlar, soğuk havalar maalesef etkisini gösteriyor bütün her yerde. O yüzden biraz sokakta gezmek biraz sakıncalı hale geldi ama geziyoruz yine. Değişen bir şey yok. <laughs> En azından biraz da güneş gösterdim kendini. İnanın bayağı iyi geliyor. Evet arkadaşlar, bugün yine çekişmeli ve zorlu yarışlarımız devam ediyor. Bunu da söyleyelim ve fazla vaktinizi almadan hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Günün birinci koşusu saatler 15'i gösterirken handikap 15 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum yarışına başlıyor. 7'li plasenin de başlangıç ayağı alan bu koşuda ben bir nolu Marilu, bu Bodemeister temsilcisi Fatih Sultan Mehmet Sansar ile start alan Safkan 3 yarışı oldukça etkili gözüküyor. Bayağı da iyi bir izlenim veren bu Safkan iyi hazırlıklarıyla da bence bu yarışta da çok ön plana çıkıyor. O yüzden ben bir nolu Marilu, Fatih Sultan Mustafa, <laughs> artık Sansar kardeşimiz de diyelim. Sultan Mehmet'le karıştırıyoruz bazen. Yedili plase için tek olarak önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Handikap 14, 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı ile 11 safkanın yer almış olduğu bu koşu biraz denk safkanların mücadelesi gibi gözüküyor. Çünkü zor bir koşu. Ben önce 9 nolu Eyüp Erhan'ı olarak önereceğim. Bu aya bakan temsilcisi Müslüm Çelik'le. Son yarışta güzel bir birincilik elde eden bu safkan iyi hazırlıklarıyla da benim biraz daha ön plana aldığım isim. Kilo avantajı da iyi. Çünkü oldukça uygun sikletle start alacak olan bir isim. 2 nolu Çelik Mert, bir Kazber temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alan safkanda toparlanmaya başladı. 4. 3.lükten sonra safkanda önemli gelişmeler kaydedilen bu safkan bence her geçen gün daha da iyi duruma giriyor. Her an adını birincilik hanesinde görebiliriz. O yüzden Çelik Mert'e dikkat etmekte fayda var. Altınoğlu Asil Aslan bir Tüm Özbey temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alan safkanda yine son yarışta güzel birincilik elde etti. Bu safkan da bayağı iyi duruma geldi. En azından artık bundan sonra her yarışta etkili gözüküyor. 4 nolu Başaktör, bu Özhaber temsilcisi bugün Ahmet Çelik'le start alıyor. Son yarışta bir 9.luk elde etti ama bence hiç önemli kale almamak lazım. Çünkü bu safkan daha iyi durumda. Hazırlıkları da aynı şekilde. Bugün Ahmet Çelik de bu safkana oldukça güveniyor.
O yüzden 4 nolu baş aktörü yazalım. Ve son olarak da 5 nolu Esentepe Baby Hisar Bey temsilcisi olan bu safkanda İşman Çizik'le son 0 çekti ama ben bu safkanın daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Hazırlıkları da iyi. O yüzden biraz da pisti nemli bulursa daha da etkili koşar bu 5 nolu Esentepe Bey'ini. O yüzden ben her ihtimale karşı bu safkanı da kuponlara yazıp bu ayağı 9, 2, 6, 4, 5 olarak geçebiliriz. Ama 1-2 safkanı daha yazalım yerimiz var derseniz vermiş olduğu aradan sonra iyi hazırlıklarla gelen 3 nolu Tek Ozan ve 8 nolu Çağlayan'da en azından bu ayağı genişletmek ve sürpriz arayışına girmek isteyenlere önereceğim iki isim olsun. Günün 3. koşusu altılı ganyan 2. ayağında Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışına geldik ve buraya baktığım zaman 12 safkan arasında start alacak olan bu yarışta 11 nolu Smart Money, bir tabi Devil temsilcisi İşman Çizik'le start alan safkan yarış hayatına güzel bir 8.likle başladı. Bence güzel bir 8.lik diyorum çünkü en azından bu safkan bir yarış görme avantajını elde etti ve hazırlıklarını da oldukça beğeniyorum. Bu safkan da bayağı iyi hazırlıklara sahip. Bir de 9 nolu Riyakar. Bu safkan da iyi hazırlıklara sahip ve güzel çalışmalarıyla bence 86 günlük arası olsa da bu safkan sentetikte bir güzel bir ikinci var. Çalışmaları da iyi. O yüzden benim de bugün ön plana aldığım isimler arasında oldu. Tabii ki burada az önce 11 numara Smart Money dedim ama 10 numara Sky Spy ile karıştırdım safkanı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama 11 nolu safkanı da ben sürprize ilave etmiştim. Bunu da tekrardan söyleyeyim. 10 nolu Sky Spy ile 9 nolu Riyaka benim biraz daha önceliğe aldığım isim. 10 ve 9 benim biraz daha önceliğe aldığım isimler ama bu ikilinin dışında at yazmak isteyenlere 7 nolu Maximus Power ve 11 nolu Smart Money önerebileceğim isim. Yani önceliğim 10 ve 9, daha sonra 7 ve 11 nolu safkanlar arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldik. Altılı Ganyan 3. ayağında handikap 17-4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışına 7 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman bir nolu Halaluka, bu Expansion temsilcisi biraz ağırlaşan kilosuna rağmen Ahmet Çelik'te oldukça şanslı gözüküyor. Bu safkan daha önce Vedat İbiş'le oldukça yarışlar kazandı ama bugün Vedat İbiş yok. Ahmet Çelik böyle fırsatı kaçırmadı. Bu safkan 60 kilolarda bile burada birçok rakibini geride bırakan bir isim. Bence bugün de kazanmaya çok yakın ama dediğim gibi 63 kilo da az değil. Her şeye rağmen bu safkanın yanına ben en ciddi rakip olarak 5 nolu Leonardo Kan'ı önereceğim bu Mendip temsilcisinin Müslüm Çelik'le. Yani 1 ve 5 biraz daha diğer rakiplerine oranla ön planda ama bir 3. safkanı da yazalım derseniz yine formunu beğendiğim 6 nolu Şeyh Murat da ilave edilebilecek diğer isim. Öncelik 1-5, daha sonra 6 nolu safkan.
Günün 5. koşusu altılı ganyan 4. ayında kısa vade 8, 4'te yukarı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman bir nolu Javinger, bu Smart Robin temsilcisi bugün yine Ayhan Kurşun'la start alıyor. Burada da birçok rakibini geride bıraktı. Hatta bir evvelki yarışını kazandığında Zolomon 3. olmuştu. Arada bir iki boya yakın bir fark vardı. Hatta Altın Sima'da o yarışın dördüncülüğünü elde etmişti. Bir evvelki yarışını söyleyeyim arkadaşlar. Yani o üçüncülüğünden evvelki. Yani bence o gün de rahat geçti bu safkanlar. Javinger'de gerçekten hem bir de düzlükte bayağı bir faulü de maruz kaldı. Bir anda bir geriledi. Öndeki safkanların biraz faullü hareketlerinden dolayı ama toparlanıp gruba girdi ve bayağı da güzel bir birincilik elde etti. İnatçı karakteriyle de. Ben bugün kazanmasını bekliyorum. Bir nolu Javinger'i Ayhan Kurşun'da banko olarak önereceğim arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyan 5. ayında kısa vade 6 dişilere ait 4'te yukarı Arapların 1400 metre kum yarışına geldik ve 6 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 3 nolu Büyük Yıldız, bu uçağın temsilcisi Ahmet Çelik de her ne kadar tabela dışı olmuş olsa da bu safkanda iyi hazırlıklara sahip ve iyi gruplarda gelen bir isim. Bence güzel çalışmalara kadar burada birinci sırada yer alan isim. Tabii ki bir nolu Demir Bike'yi de unutmamak lazım. Bu Demir Döven temsilcisi Mehmet Akyavuz da bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta arka arkaya ikisinde birincilik elde eden bu safkan bana göre en sert rakip konumunda olan bir isim. Yani 3 ve 1 biraz daha diğer safkanlara oranla ön planda çıkan isim. Ama bir üçüncü safkan ilave edelim derseniz vermiş olduğu 86 günlük araya rağmen oldukça iyi hazırlıklarıyla bu yarışa katılacak olan 4 nolu Hayalet Şehri ilave edebiliriz. Önce 3-1, daha sonra 4 nolu safkan. Günün son koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışı. Ve buraya baktığım zaman 13 safkan arasında koşacak yarışta ben önce 11 nolu Super Day, Super Sever temsilcisi Ahmet Çelik'te yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlayan bu safkan iyi hazırlıklarıyla benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. Daha sonra 2 nolu Asmar Dubai, bir Torak temsilcisi Ayhan Kurşun'u start alıyor. Yarış hayatına güzel bir ikincilik ve arkasından güzel bir dördüncülük ve idman durumunda da geliştiren bu safkan her geçen gün artan formuyla da benim bugün yine ön plana aldığım isim oldu. 2 nolu Asmar Dubai. 1 nolu Gal Got, bir liner temsilcisi Fatih Sultan Mehmet Sansar'da start alan bu safkanda grubun oldukça tecrübeli ismi ve bayağı da güzel performansı var. İkinci, üçüncü serisi devam eden bir isim. Tabii bugün amaç birinciliğe hedef almak ve güzel formuyla da bunu başarabilecek kuvvete sahip bir safkan. Bir de 7 nolu Icardi'ye dikkat etmek lazım. Bu Aprov temsilcisi Mehmet Akyavuz'da güzel bir dördüncülükle yarış hayatına başlayan bu safkandan da artan nefes ve kondisyonuyla yine ön plana aldığım safkan oldu. 11, 2, 1, 7 benim öncelikli olarak önereceğim isimler. Ama burada birkaç da sürpriz yapabilecek kıvamda olan isimleri de en azından sürpriz severler için söyleyeyim. Bunlar 5 nolu Duruşu Yeter, 13 nolu Uncle Sam, 12 nolu Şahin Alp olarak önerebilirim arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Buraya da Öncelik Adana, hemen arkasından dediğim gibi Antalya şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.